Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda iki sorunun cevabını bulacaksınız. Birincisi, kanalımı nasıl büyüttüm ve nasıl başarılı oldum? Yani en azından YouTube'da nasıl bir yere e, geldim? Bu sorunun cevabını vereceğim. İkincisi ise bu kutuda ne var acaba? Yani bu kutuda sizi ne bekliyor? Göreceksiniz arkadaşlar. Peki o zaman e, dilerseniz başlayalım ve gerçekten YouTube'da nasıl başarılı olabileceğinizi, nasıl para kazanabileceğinizi ve nasıl kısa sürede veya e, güzel bir şekilde büyüyebileceğinizi anlatacağım. Evet, o zaman hadi başlayalım. Kutuda ne var ve kanal nasıl büyütülür? İki sorumuzun cevabı birazdan. Evet, G T V'nin yeni videosuna hoş geldiniz diyelim. Şöyle şunu bir kenara bırakırsak birazdan ilgileneceğim. Telefonumu da yanıma alayım ee, ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi bir YouTube'a girelim. Evet, YouTube'a girdik. Şöyle G T V YouTube kanalımıza e, girdikten sonra arkadaşlar yüz bin aboneyi e, geçtik. Bu arada yüz bir bin abone oldu neredeyse. Bu videoyu yeni çekebiliyorum ama e, gerçekten güzel bir yere geldik. Bu arada videonun başındayken e, herkes baştan söyleyeyim. E, bu videoda bir sürprizim var. Hediye vereceğim arkadaşlar. Telefon hediye edeceğiz. Ondan sonra Netflix, e, başka ne vardı? Trendyol hediye çeki var. Bir de e, kanalımızın bardağı var. Hepsini hediye edeceğim. Şimdi kanalımı büyütmek için neler yaptım? Ee, gerçekten en en önemlisini başta söylüyorum. Bu çok önemli. Bakın, YouTube kanalınız varsa, büyütmek istiyorsanız düzenli içerik üreteceksiniz. Görüyorsunuz şu anda e, sürekli video attım. Yani haftada en az bir video attım e, çoğunlukla. Çoğu zaman öyle yaptım. Bazı zamanlarda illaki sıkıntılar yaşadık ama şimdiye kadar çok nadiren e, video atmadığım durumlar oldu ama genelde video attım. Yani kanalımı büyütmek için kesinlikle düzenli içerik ürettim. İçerikleriniz çok önemli tabii. Yani düzenli içerik üretmek de bir yere kadar ama kesinlikle içeriklerinizin insanların faydasına olmasına özen gösterin. Kesinlikle çok önemli çünkü. Şimdi eskiden biz sadece uzun video çekip bitiriyorduk. Yani her şey bu kadar ile sınırlıydı ama artık şöyle bir şey oldu. Oldu. Shorts kısmı açıldı. Yani artık Shorts da çekmeniz gerekecek. Yani kanalınızın hızlı büyümesini istiyorsanız Shortslarınız da olması gerekiyor. E, bu da gerçekten çok ama çok önemli bir e, kısım oluyor. Şimdi bugüne kadar dört yüze yakın video çektim arkadaşlar. E, yüz bir bin aboneye ulaştım. E, gerçekten hani hatırı sayılır bir kazancım da var. E, bu konuda çok da iyiyiz diyebilirim bence. En çok izlenen <laughs> videolarıma bakayım mı? Şöyle beraber bakalım. E, bulabilirsem şöyle, pardon. Neredeydi o ya? Heh, tamam burası, evet tamam. Şimdi göstereceğim. Evet. Şimdi bakın. Ee, işte batarya reset kısmı çok izlenmiş. Ondan sonra arkadaşlar reklamlar nasıl kaldırılır? Ee, çok izlenmiş. WhatsApp e, hikayelerini görüldü yapmadan nasıl bakabileceğiniz vesaire. Yani e, bunlar mesela bu, bu çok ilginç. İlk e, YouTube'a girdim <laughs> videolardan biriydi. Bakın bunu.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Yani bu videoyu zor çekeceğim. Yani herkes beni arıyor üst üste. Neyse. Yani e, iPhone bildirim sesi bir de ne kadar çok izlenmiş. Yani insan şaşırıyor. <laughs> E, ama izlendi gerçekten. Peki e, yani kanalınızı büyütürken nelere dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Birazdan on, e, biraz onlardan bahsedeceğim ama isterseniz şöyle yapalım. Şöyle telefonu bir kenara bırakayım. E, sizinle birlikte bir mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Çünkü yüz bin abone oldum ve YouTube'dan bana e, bir şöyle, bu arada niye tam kadraja getirmiyorum? Çünkü <laughs> adres vesaire falan gözüküyor ya. Onları bir aşalım. Heh, tamam, şimdi artık kadraja tam getirebilirim. Şimdi yüz bin aboneye ulaştığımız için YouTube'dan bir hediyemiz var, bir ödülümüz var. Onu beraber görelim. U P S Kargo ile geldi bu arada. U P S Kargo çok hızlı gel, getirdi. Gerçekten süper. Ama maalesef gümrükte vergiye takıldık. Yani vergi istediler benden ama hediye falan deyince durdular. Çünkü hediye gerçekten. Bir de bana diyor ki fatura gönder. <laughs> Bunun faturasını ne, nereden getireyim ben? <laughs> Neyse. Şöyle örtüsünü açalım. Bakın burada şöyle bir kağıt var. Ee, işte ne kadar e, başarılı olduğumuzu falan filan <laughs> yazmışlar. YouTube'un C E O'su değişmiş. E, eskiden Susan diye bir C E O vardı. Değişmiş. Şimdiki C E O'ya teşekkür ediyoruz. Eyvallah kardeşim. Sağ ol. <laughs> Neyse, devam edelim. Şimdi evet, nihayet ödülümüzü buradan alabiliriz. Evet, şöyle poşetinden çıkaralım ve gördüğünüz üzere ödülümüz bu arkadaşlar. Parlıyor biraz ama gerçekten çok mutluyum. Çok güzel bir şey, çok değerli bir şey. Ee, böyle güzel bir şey almak için çok uğraştım. Benim e, hayalim ne biliyor musunuz? Bu arada buradan yüzüm görünüyorsa selamlar. <laughs> E, hayalim de benim, gerçekten çok istedim bu ödülü almak ve de nihayet ulaştım ödülüme. E, arkası da şöyle siyah e, ama güzel bir pürüzsüz bir yüzey var. Süper. E, gümüş ödül bu arada arkadaşlar. E, ağırlık bakımından da neredeyse bir iki kiloluk veya bir kiloluk ağırlığı var. Yani ağır bir şey, böyle dandik bir şey değil bu arada. Gerçekten dandik değil. E, olsa söylerdim. Burada da ayna tarzı var. Dediğim gibi yüzümü gösteriyorsa selam olsun herkese. <laughs> Evet. Şimdi e, bu şekilde. Yani bunlar da saçma sapan şeyler, onlar önemli değil de. Bu şekilde bir başarımız oldu arkadaşlar. Ama ben tabii ki de sizlere de teşekkür ediyorum. Çünkü bu başarının arkasında sizler de varsınız. Öyle hani işte biz bir aileyiz falan demek için söylemiyorum. İnanın gerçekten öyle bir şey var yani. Yani sizlerin çok katkısı oldu. Sağ olun, var olun. Bir kenara atalım. Evet, kenara aldık. Telefonumuzu tekrar elimize aldığımıza göre devam edelim. Gerçekten burada sizin başarınız da var. Yani sizler sayesinde bu duruma geldik.
Evet, teşekkür ediyorum gerçekten. Şimdi bir diğer ipucuna geçelim. Bakın videolarımı attım ama arkadaşlar e, bu videoları ben atarken saatlere çok dikkat ettim. Mesela akşam saatlerine denk getirdim. En çok gün hangi günler izleniyorsa onlara denk geldi videolarım ve gerçekten de şu anda iyi bir e, durumdayız. Bu arada bir istatistiklerimi de göstermek istiyorum. En azından az da olsa bir fikriniz olsun diye. Hemen stüdyoya gireyim. YouTube stüdyoya girdik. Bakın burada ne görüyorsanız öyle. Yani doğru her şey, istatistikler önünüzde. Bu ay ne kadar kazandığım vesaire falan her şey e, mevcut arkadaşlar. Peki başka YouTube için neler önerebilirim? Bakın genelde eğitim videoları daha çok izleniyor. Ben en azından kendi alanım için söyleyeyim. Faydalı da oluyor insanlar açısından. Yani ben eğitim videoları üzerinden gittim. İşte inceleme videoları paylaştık. Nasıl yapılır tarzı şeyler paylaştık. Paylaşmadığımız pek <laughs> bir şey kalmadı. Ama gerçekten hakkıyla bu işi yaptık. Gerçekten. O yüzden insanlar sevdi ve yüz bin abone olduk arkadaşlar. Yani basit bir şey değil. Ve inanır mısınız? Gerçekten bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Tüm yüreğimle söylüyorum ki bu kanalda bir tane bot bulamazsınız. Tek yaptığım şey neydi biliyor musunuz? İtiraf ediyorum. Gerçekten itiraf ediyorum. İlk zamanlar YouTube'da şey Facebook'ta YouTube abone olma şey vardı. Abone kas, kasma grupları vardı. Onlara katıldım. Bir oradan iki yüz kişi ya geldi ya da gelmedi. O iki yüz bile çok fazla aslında ama yani inanın çok az geldi. Çünkü uğraşamadım. Baktım insanlar <laughs> abone oluyor. Sonra bir bakıyorsun o çakal oradan çıkmış gitmiş yani seni terk ediyor. Yalan söylüyor. Ben de o yüzden çok uğraşmadım. Yani oradan gelen abone sayısı yüz veya iki yüz en fazla taş çatlasa. Sonrasında kendim akışına bıraktım. Çünkü baktım ki arkadaşlar siz insanların içerik, yani daha doğrusu onların istediği şeyler paylaşmasanız istediğiniz kadar abone kasmaya çalışın bir işe yaramıyor yani sonuçta. O yüzden kesinlikle çok çok önemli bir şeydi benim için bu. Peki bir şey daha göstereceğim. İlk zamanlar bir de ben şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Hemen e, bakalım. Mesela ilk e, videolarım genelde bakın. Mesela burada görebileceğiniz gibi.
G T V'den herkese merhaba arkadaşlar.
Evet. Bakın ekran videosunu çekiyordum. Yani ekran videosuyla devam ediyordum. Yani aslında şu elimi falan göstermiyordum ya da ne bileyim başka bir şey yoktu. Mesela başka şu da olabilir. Şey zaten bunu gösterdim, pardon. Benim kafam şu an yerinde değil. Heh, şu mesela.
G T V'den herkese merhaba.
Evet, burada mesela ekran videosunu çekiyordum. Yani oturuyordum, uzanıyordum. <laughs> Oradan videoları çeke çeke paylaşıyordum.
G T V'den.
Bakın bu şekilde, yani aslında yaptığım şey buydu. Çok önemli, çok mikrofonunuz olacak, işte kameranız olacak falan değil arkadaşlar. Bu e, yeni aslında yaptığım bir şey. Yani bu şu an elimi falan göstermem, kamerayla çekim yapmam falan neredeyse bir yıl falan oldu. Eskiden e, böyle bir şey yoktu. Ben kanalımı yetmiş bin seksen bin aboneye kadar bu şekilde getirdim. O yüzden korkmayın. Yani ya işte kameram yok, e, mikrofonum yok, öyle bir şey demeyin. Lütfen videolarınızı çekin. Ve gerçekten YouTube'dan para kazanılabiliyor. Gerçekten para kazanılabiliyor. Hem de çok kolay ama sadece ilk zamanlar sabırlı olmanız gerekiyor.
O yüzden bu size bir e, hani motive edici cümle gibi gelmesin. İnanın olması gereken neyse onu söylüyorum. Mesela bunu e, Naci Öztürkler, Onur Naci Öztürkler de söylüyor. E, kanalı açın, girin diye. Yani adam kendini yırtıyor ama doğru söylüyor. Gerçekten YouTube'da para kazanılabiliyor ve de çok çok önemli bir şey. O yüzden diğer insanlara işte bakmayın ya işte YouTube çok zor şöyle böyle falan. Evet zor ama kolay yönleri de var yani, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Peki yani bu e, işte zamana kadar edindiğim en büyük tecrübe neydi? beş maddede söyleyeceğim arkadaşlar. Birincisi düzenli içerik üretmek. İkincisi insanların faydasına olan içerikler paylaşmak veya onları güldürebilecek, onların hoşuna gidebilecek bir şey. Üç, kesinlikle çok önemli. İnsanların yorumlarına cevap verin arkadaşlar. Ben yapmıyorum son zamanlarda. İnanın başka e, yani özel bir sebebi var o yüzden, yoksa çok da istiyorum aslında ama maalesef imkanım yok yani. Özel bir sebebi var. Dört, kesinlikle dördüncü ve en önemlilerden biri de insanlara karşı dürüst olun arkadaşlar. Dürüst olun. Yoksa insanlar sizi bir kere fark etti mi bir daha izlemiyor veya kanalı gizli diyor, bir daha da karşına çıkmıyorsunuz o insanların. Ve beş, güncel kalın arkadaşlar. Güncel olmanız gerekiyor. Güncel olmasanız hiçbir işe yaramayacaktır. Mesela ben shorts paylaşmasaydım veya shorts paylaşırsam bile güncel kalmasaydım yine olmayacaktı. Dolayısıyla bu beş madde çok ama çok önemli. Şimdi sizlere hediye verecektim e, ve o sözümü tutuyorum. E, dediğim gibi bir kişiye Samsung Galaxy A elli iki S cep telefonu vereceğim. dört kişiye Netflix aboneliği, dört kişiye e, kupa bardak, e, iki kişiye ise Trendyol'dan her bir kişiye iki yüz elli T L değerinde hediye çeki vereceğim. Hediye çeki için ve tüm detaylar için kısa bir videomuz var. Dilerseniz bir onu izleyelim. Sonrasında buradayız tekrardan.
Sizler sayesinde yüz bin aboneye ulaştığımız için Amerika Birleşik Devletleri'nden YouTube tarafından gönderilen plaket elime ulaştı. Çok mutluyum gerçekten. Tabii ki sizlere teşekkür etmek yetmez elbette. Bazı hediyeleri sizlerle paylaşmak istedim. Çekiliş ile ilgili tüm detaylar Instagram hesabımda bulunmakta. Oradan göz atabilirsiniz.
Evet, videoyu izledik. Dediğim gibi bu video sayesinde her şeyi orada anlattım ve e, çekilişe katılmak için de şu Instagram hesabını takip etmeniz ve oradan detaylara bakmanız gerekiyor. Şu hesabı takip edip oradan detaylara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu hesaptan e, hediye ile ilgili tüm detayları paylaştık. Umarım faydalı olur. Umarım hak eden birine gider. Gerçekten ihtiyacı olan birine gider. Ve son bir şey <laughs> göstereyim, öyle kapatalım. Evet, gerçekten bunun için size tekrar te- teşekkür ediyorum. İnanın o kadar güzel bir şey ki yani inşallah şu an YouTube'da video çeken ve emek veren herkese nasip olur. Çok çok değerli bir şey, çok önemli bir şey. Öyle dandik bir şey de değil, insan bakınca vay be diyor. Yani çok güzel bir şey gerçekten. Ben hayalime ulaştım, bunu aldım. Şu an başka da istediğim hiçbir şey yok. Çok çok mutluyum ve ben size de çok ama çok teşekkür ediyorum.
E, sizler sayesinde bu hediyeyi almış olduk arkadaşlar. Evet, ben şu video şey plaketle bir de şu emektar telefonumla video bitiriyorum. Ee, sağ ol, var olun gerçekten. Ha bu arada yani bu telefon e, yıllardır elimde olan bir şey değil yani. Bu telefon ve diğer telefonlarım sağ olsunlar. <laughs> Hangi telefonlarda onu da söyleyeyim. Quattro bin dört yüz elli üç vardı. Çok emek verdi o. Çok emektar bir telefondu. Yani YouTube'a giriş e, yaptığım cihazdı. Quattro bin dört yüz elli üç. Yani kullanan varsa lütfen hediye e, şey hediye diyorum. Yorumlara yazsın. Orada bir göreyim. Bakalım kim kullanmış. Bir de Lenovo P iki ve P bir. Bu iki telefon da çok benim e, işimi gördü. Her üç telefonuma teşekkür ediyorum. Şu an öldüler gittiler ama <laughs> çok emekleri vardı. Peki o zaman teşekkür ediyorum herkese. E, sağ olun. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.